Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlarım, bugün güzel bir DURUGÖRÜ su falı bakacağım. Fon müziğimde de bilinçaltı temizleme müziğim var. Onu da açma sebebim meditasyon yapmak isteyen arkadaşlarım ve uyku ile hafif uyanık arasında beni dinlemek isteyen sevgili dostlarım var ise çakralarınızı temizlemek maksadıyla bilinçaltı temizleme müziğimi açtım ve o şekilde bir bakım yapacağım sizlere. Rahatsız edeceğini düşünmemekteyim. Aksine gönlünüzü rahatlatacak, ruhunuzu dinlendirecek ve sizi gerçekten tüm sorun ve sıkıntılardan da kurtaracağından eminim. Enerji çok önemlidir. Enerji bizleri ayakta tutan tek şeydir. Evet sevgili dostlarım, bugün kader çarkınız nasıl düzelecek? Şu anki haliniz, şimdiki ruh haliniz, şu anki maddi ve manevi değerleriniz, gelecek zamanda oluşabilecek olan olaylar, hepsine teker teker bakacağım. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Bana ulaşabilmek gerçekten çok basit. Videolarımın altındaki açıklama bölümünde WhatsApp linkimi bırakmış bulunmaktayım. Tıklarsanız benimle iletişime geçeceksiniz. Yaşam koçluğu isteyen arkadaşlarım da oluyor ara sıra. Bunun için çok sorular geliyor. Yapıyorum arkadaşlarım. Yaşam koçluğu yapıyorum. Çıkıp çıkıp gelebilirsiniz. Evli bekar, eril dişil ayırt etmeksizin hepinize bakımları yapabilmekteyim. Yurt içi ve yurt dışı da dahil olmak üzere. Evet, dileklerimizi tutalım bakalım sevgili dostlarım ve sevgili tatlı abonelerim. Ben artık kağıdımı bir güzel yakıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Şansınız bol, enerjiniz yüksek, yıldızınız da yüksek olsun inşallah. Hepinizin, tümünüzün hayrına olmasını diliyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili YouTube ailem. Evet arkadaşlar. Dilekler tutuldu, niyetler edildi, bana doğru odaklandınız. Niyetlerimize dahil olabilmek için abone olmanız yeterlidir. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, şu anda ben sizin moral ve motivasyonlarınızı biraz düşük bulmaktayım.
Moral ve motivasyonunuzun asıl düşük olmasının sebebi sağlık sorunlarınız artı maddiyat ve maneviyat. Şimdi maddiyatla alakalı sorunlarınız var ama kendi maddiyatınız değil. Sizin köstek olan, yani sizin hanenize köstek olan bir insanın olduğunu görebilmekteyim. Ve bu insan sizin maddi gelirlerinizi, maddi kazançlarınızı en aza indirmeye çalışıyor. Yani sizde öyle bir köstek var ki ciddi oranda sizleri biraz çöktürmeye başlamış. Evet, sizler insanlara yardımcı olmayı çok seven kişilersiniz. Fakat bir yerden sonra da bu yardımları esirgemeye başlayacaksınız. Çünkü sizin maddi gücünüz biraz da olsa düşmeye başlıyor arkadaşlar. Ne yazık ki bunu görüyorum ve bunu söylüyorum sizlere. Mahkeme, icra ve sizin ödeyemediğiniz bir borç olduğunu görebilmekteyim. Şimdi evet, bir işte çalışıyorken ya da şu anda bir işte çalışıyorsunuz. Ek iş yapmayı düşünüyorsunuz. Olmayan olaylarınız oluyor, sekteye uğruyor. Sizin maddi güçten dolayı, maddi güçlüklerden dolayı sıkan yoran olaylar var. Görüyorum burada. Fakat şunu da söylemek durumundayım ki sizin bir an evvel ek bir işe girmeniz gerekiyor. Çünkü burada ben görebildiğim kadarıyla gelecekte oluşabilecek büyük sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Yani bu gelecekte oluşabilecek büyük sorunlar sizin hanenizin içindeki sıkıntılar, sorunlar gerçekten çok fazla görünüyor. Sıkıntılar evet net bir şekilde var ama bunları açacaksınız artık. İcra ile alakalı olan ya da mahkeme ile alakalı olan devlet dairesi, sıkıntılı bir devlet dairesi görünüyor burada. Ve bu sıkıntılı devlet dairesine gerçekten çok sıkılıyorsunuz, çok üzülüyorsunuz ve bazı yerlerinizde yaraların çıktığını, bazı eklem yerlerinde ve kafalarınızın içlerinde bazı böyle yaraların çıktığını, uçuklar çıkardığınızı görebilmekteyim. Çünkü çok derdiniz ve sıkıntınız var. Hangi birisini açacaksınız, nereden başlayacağınızı bilemez hale gelmişsiniz. Ve bu şimdi oluşan bir şey değil arkadaşlar. Geçmiş ve şimdiki zamanla alakalı. Yani sizin geçmişinizin temelleri de sağlam. Yani bu temel sağlamdan kastım sıkıntıyla alakalı. Temelleriniz sıkıntıyla oluşmuş. Çocukluktan gelen travmalar ve şu anda yaşadığınız maddi zorluklar. Maneviyatı hiç söylemiyorum bile farkındaysanız.
Biraz sabır kullanmanız gerekiyor yalnızca. Sabırı kullanın lütfen. Bir erkek var burada. Görebildiğim kadarıyla bir beyefendi görebilmekteyim. Ve bu beyefendi gerçekten sizin elinizden tutacak ve o dipsiz kuyunun içerisinden sizi çıkartacak. Ve siz bu dipsiz kuyunun içerisinden çıkarken biraz böyle hasar alacaksınız. Ama bu hasarlarınızı da iyileştirecek olan bir insan. Yani kişisel iyileştirme yapacak, sizin doktorunuz gibi olacak açık ve net söylemek gerekirse. Bu kişiyi daha tanımıyorsunuz arkadaşlar. Bu kişiyi tanıyacaksınız. İsminin içerisinde ya da soy isminde. H harfi, A harfi net bir şekilde görünüyor ya da soy isminde M harfi, H harfi, E harfi var arkadaşlar. Bu kişi sizlere çok güzel bir yardımda bulunacak. O insanın merkezi noktasında olacaksınız. İşle alakalı bir türlü dikiş tutturamamışsınız. Yani dikiş tuttursanız bile iş ortamındaki kişiler ne yazık ki nankör insanlar. İş ortamındaki insanlar kıskanç kişiler. Ve siz bazı zamanlarda evet bu iş diyorsunuz ama etraftaki kişiler bir türlü çalışmanıza müsaade etmiyorlar. Ne bileyim vardiya memurunuz, vardiya amiriniz, işte patronunuz size bir yerden sonra bir tıkanıklık gösteriyor. Ve bu manada da işten çıkartılma gibi şeyler söz konusu oluyor. Ama hiç merak etmeyin, bir devlet dairesi gibi temiz ya da bir devlet dairesi olacak şekilde çok temiz bir işe başlayacaksınız. Bunun size garantisini veriyorum arkadaşlar. Bir devlet dairesi işle alakalı, bir devlet dairesi kariyerinizle alakalı. Kendi mesleğinizi de yapabilirsiniz tabii ki. Hazirana kadar çok güzel bir haber geliyor. Haberi yakalayın, tutun ve alın lütfen. Hamleler üstüne hamleler yapıyorsunuz. Hamleler üstüne hamleler yapıyorsunuz. Artık tamamlanma, bütünlenme ve yükseliş dönemine giriyorsunuz. Arkadaşlar bu yükseliş dönemine girerken etrafınızda hiç dostunuz kalmayacak. Bunu bir kere kafanızın bir tarafına yazın lütfen. Yükseliş dönemi gerçek dostların sizleri tutup kaldırdığı dönem. Ama dost gibi görünenlerin de bazı şeylere, bazı yapmak istediğiniz plan ve projelerin önünde durdukları dönem olarak adlandırırım ben. Yani onu yapmasan mı acaba ya da onu yaparsan hayırsız mı olur acaba, acaba, acaba diyen insanlar çok fazla olacak. Kalbinizin sesini, yüreğinizin sesini ve beyninizi kullanın lütfen. Herkeste aynı beyin var. Kimileri %1'ini kullanır, kimileri %50'sini kullanır, kimileri hiç kullanmaz. Ama sizler %100'ünü kullanıyorsunuz. Ben bundan eminim. Evet sevgili dostlarım.
Aşk konusuna da değindikten sonra artık bitiriyorum. Sevgili dostlarım, aşk konusuyla alakalı gönlünüzde biraz böyle yangınlar, içinizde aşk acılarının olduğunu görebilmekteyim. Şimdi nereye elinizi atsanız orası kuruyor. Bu parayla alakalı da aynı, işle alakalı da, aşkla alakalı da. Şöyle bir düşünce yapabilirsiniz. Ya benimle görüşen batıyor ya da benimle görüşenin başına bir iş geliyor. Neden acaba? Ben burada görebildiğim kadarıyla sevgili dostlarım, çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz, uzun süren ilişki hemen birdenbire bitmiş. Yani bu ilişki bu şekilde birdenbire bitemez. Bu evlilik birdenbire bitemez. Bir sebep sunulması gerekiyor. Yani bir yaptırım oluşturulması gerekiyor. Sizler çok fazla zaman harcamışsınız. Evliliğe doğru giden bu ilişki ciddi bir ilişki. Ama insanların ağzına bakan bir insan. Karşınızdaki ex partner ya da eşiniz için söylüyorum. Hani dedim ya %1'ini kullanıyor, 5'ini kullanıyor beyninin diye. Bu insan başkalarının beynini kullanıyor. Kendi beynini değil de başkalarının beynini kullanıyor bu insan. Ve bu yüzden de kendi hareketleri, kendi bilinçaltı kendisinin değil arkadaşlar. Başkasının yönlendirmesiyle. Bir bayan var ve o bayanın fikri onun için çok önemli. Tövbe tövbe haşa, tövbe haşa. Bu insana tapıyor resmen. Hani Allah bir, o iki. O şekilde diyeyim ben size. Bu arkadaş ortamı da olabilir, kardeşi de olabilir, annesi de olabilir. Bu insanı ilk önce etraftaki kişilerden uzak tutun. Uzaklaştırın arkadaşlar, soyutlayın. Direkt soyutlayın yani. Ve bu insanın düzeleceğine de ben eminim. Ex partner, aklınızdaki kişi. Evet, düzelecek arkadaşlar. Eşiniz de olabilir bu. Sadece duygusal bağlamda bakıyorum ben şu anda. Hayatında bir üçüncü kişinin olduğunu görmüyorum ki şayet hayatında bir üçüncü kişi varsa da enerjileri bir değil, bir kopuş olabilir. Bir ayrılık yaşayabilir. Ve bu insan gerçekten öyle bir geri gelecek ki yaptıklarından pişman olarak, sizin değerinizi anlayarak size bunu yapmaması gerektiğini bilerek gelecek. Artık başına gelebilecek olayları sizin ahlarınızı aldığı için geldiğini çok çok iyi biliyor. Ve tek sorun ve sıkıntı şu anda kendi özgüveninde bir eksiklik var bu insanın. Yani kendi özgüveninde eksiklik dememin sebebi kendisine güvenmiyor. Gelecekle alakalı sizlere güzel bir hayat, güzel bir yaşam veremez. Buna korkuyor. Ama öyle bir şey yok. Eğer öyle bir şey düşünüyorsa Lütfen o kişiyle konuşun. Onun psikolojisini düzeltin. Bu insan bir gün negatif, bir gün pozitif, bir gün eşek saatinde, bir gün eşref saatinde olan bir insan. Genelde eşek saatinde, ketum bir insan bu. Ama düzelecek. Size bunun garantisini veriyorum, düzelecek. Tamamlanma ve bütünlenme. Puzzle'ın tek bir parçası onda, tek bir parçası sizde. Birleştirirseniz bir tamamlanma olacak arkadaşlar. Bu su falı her şeyi bildiğini düşünmekteyim şu anda. Çok net ve çok kesin bir bakım oldu bu. Son olarak arkadaşlar, evinizi taşıyacaksınız, merak etmeyin. Bu ev taşınacak, başka bir ev alınacak. Ama biraz zamanı var tabii ki. Biraz sermaye toparladıktan sonra, biraz böyle birikim yaptıktan sonra ve bir kişiyi ikna ettikten sonra harika bir eve geçiş yapacaksınız. Bol şans, bol bereket, bol rızık net görünüyor. Ve evlilik arifesinde olan sevgili dostlarım, evliliğiniz muhteşem bir şekilde olacak. Eşiniz olacak, mustakbel damat ya da gelin sizleri çok güzel elinin üstünde tutuyor. Zaten mutlu bir evlilikte olacak, aşk evliliği olacak, aşk çocukları doğacak, aşk meyveleri doğacak daha doğrusu. Ferahlı olduğunu da görüyorum. İkiniz de esmer ya da buğday tenli insanlarsınız. Ailesel problemler çıkabilir. Onları çok fazla umursamayın lütfen. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız alma verme dengelerimizi kullanabilmek için videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bana daha fazla destek vermek isterseniz de tüm zil bildirimlerini lütfen işaretleyin. Bilemiyorsanız bilen bir insana gösterin. İşaretlesinler ki benim açılımlarımı kaçırmayın lütfen. Ritüel paylaştım, lütfen o ritüeli de halledin. Sizlere güveniyorum tabii ki. Yeni kanalıma ve daimi kullandığımız kanalımıza destek verdiğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Hakkınızı helal edin. Benden yana helali hoş olsun. Beni dinlediğiniz için, bana kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olursanız çok mutlu olurum ve bireysel bakımları da bekliyorum arkadaşlar. Beni unutmayın lütfen. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kocaman öpüyorum ve sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.